Hareket bozukluklarında, yani Parkinson hastalığı, distoni ya da nedeni bilinmeyen tremor, titreme olaylarında eğer medikal tedavilerle, ilaçlarla çok fazla bir sonuç elde edilemiyorsa o zaman bazı hallerde cerrahi tedavilere başvurabiliyoruz. Beyin cerrahları olarak biz bu tip hastalarımızda ya beyin pili dediğimiz derin beyin stimülasyonu yöntemini kullanarak ya R F termokoagülasyon dediğimiz ince bir iğneyle girip beyindeki sorunlu çekirdeğe etki ederek ya da gamma knife'ı kullanarak radyocerrahi dediğimiz yöntemlerle hastalara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu tip hastalıklarda öncelikle nöroloji ve nöroşirurji uzmanlarının birlikte çalışmalarının çok önemli olduğunu vurgulamak isterim ve tedavinin her üç yöntemin de uygulanabildiği merkezlerde yapılmasını özellikle tavsiye ederim.